Gibi ekstra bir önlem almadan yapılmaya başlandı. Bir skandal diye ekrana da verdik. Çünkü bütün dünyada böyle konuşuluyor. Ee, ne oldu? Böyle küfürlü taraflar var. Hatta yayıncı kuruluş sesi kesti o esnada. Tokat burada, sözler, açıklamalar şimdi ekranınızda.
He is praying that Will Smith wins. Like, please, Lord.
Out your mouth.
Wow, dude.
Yes.
It was a G I. Jane joke.
Keep my wife's name out your mouth.
I'm going to, okay? <laughs> I could, oh, okay.
Yorumları alacağım. Ne olduğunu şöyle kısaca anlatayım. Biraz fotoğraflarla anlatayım. Önce neyi rica edeyim? E, Demi Moore'un e, G I. Jane filminin e, o e, şeyini, posterini. E, bakın ekranlarınızda, bu kült bir film zaten. Burada G I. Jane de Demi Moore'un saçlarına bakın. Yani yok zaten gördüğünüz gibi hani bu, bu fotoğrafta. Şimdi orada ekrana taşıdık. Ne diyor sunucu? G I. Jane iki çekilirse diyor, Will Smith'in eşini işaret ediyor. Jada Pinkett Smith. Onun fotoğrafı gelsin ekranlarınıza şimdi. Hani bu tartışmanın sebebi ne diye. Çünkü en nihayetinde e, akademiden de ödüller geldi. E,